Kertenkele derisini nereden buldun?
Yani gene uçaktayız. Bu kim oğlum benim bir... Şşt lan kalk. Amın. Aha E diyor. For family. Ne diyor bu? Ne diyor oğlum?
Ne diyorsun oğlum la?
Oğlum bu çocuk onun kim? <laughs> Çok sesli, çok sesli. Bir saniye, bir saniye. Altıma sıçtım, dur. Evet düşüyoruz şu an, sıkıntı yok. Çocuğu tut, çocuğu tut, çocuğu tut. Çocuğu tut, çocuğu tut. Abi biz yere doğru mu uç? Ananı sikeyim, düşmüşüz. Çakılıyoruz. Çakılamadık, çakıldık arkadaşlar. Oğlum çok sesli, çok korktum lan bir an. Acayip sesli. Ananı satayım, sen kimsin lan? Oğlum çocuğu bırak, çocuğu bırak lan.
O kim lan?
<laughs> Biz bu çocuğu muyuz anlamadım ki bizi. <laughs> Evet, açlık, susuzluk ağzımıza sıçılmış arkadaşlar. Hayır. Direkt üstüne gidince bu ne lan? <laughs> Oğlum sen kimsin? Bu tip ne amına kodum? Oğlum sensitivity'ye bak. Bir saniye arkadaşlar.
O sensitivity'yi ayarlayalım.
İlk önce ya senin amı.
Kanka davet atsana.
Evet, baştan alıyoruz. İpucu.
Hepinize merhaba YouTube.
Kertenki. <laughs>
<laughs>
YouTube mutum şekli. Buradan tekrardan alıyoruz.
Yeah.
Huzurlu bir çocuğum burada ne güzel uyuyor. Ah benim keltoş kayyum. <laughs> Neden bu kadar ciddisin Kayu?
Kayu. Neredesin Kayu?
Ladies gentlemen, benim öyle. Evet arkadaşlar. Dejavu yaşadık geldik. <laughs> Sıkıntı yok. Ananı sik. <laughs> Oğlum çok korktum.
<laughs> Oğlum bir yerinde dur amına koyayım ya. Yapacak. Ya çık amına.
Bana bağırma, s**erim dalağını şimdi. Zaten açım, açlıktan ölüyorum burada. Biz niye yamuk duruyoruz? Bu ne amına koy. Evet arkadaşlar, baltamızı aldık. Balta ağaç kesmek veya düşmanları parçalama kullanır. Açsın, yiyecek bir şey bul. Yeni bitki keşfedildi. Evet arkadaşlar. Çık önümden, çık önümden, çık.
Kanka bir çıksana amına koydum.
Çık önümden, önümden çık. Önümden çık.
Tamam geç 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 geç.
Dur yemek buldum bir saniye.
Bak çıktım çıktım.
Tamam. Burada da yemek buldum. Bu ne? Su mu bunlar? Envanterimiz ne? Tap ne amına koyayım? Envanteri neyle açıyoruz? Kanka I ile envanter mi açılır amına koyayım ya?
Değiştir kanka o zaman.
Oğlum mouse niye daha aşağı inmiyor? Bu kadar bakabiliyorum. Görüş açısına bakar mısın? Bu ne? Aa bir de yamuk durduğumuz için ben aşağı doğru kayıyor muyum şu an? Fizikler mükemmel. Bunu alabilir miyim? Bak buranın içine giremiyorum bile ya. Amına koyacağım şimdi, kıracağım her yeri ya. Sökeceğim, atacağım bak. Ben ne aldım oradan amına koyayım? Onu da göremedim ki. <laughs> Emirhan. Aa ölmüş lavuk.
Efendim ayol.
Bu ne lan?
Kanka bak böyle oluyorsun.
Bu ne amına koydum, kel kafalısın.
Oo kardeşim benim. Kanka oradan bir daha atlasana. Bak bak.
Amına koydum. Keşişe dönmüşsün.
Sen bir şuraya çıksana bir. Oradan değil buradan.
Nereden çıkacağım?
Çık yani bir şekilde. Bilmiyorum bir şekilde çık.
Oraya daha çıkamayız ki, şu an oyun bitti.
Kanka oradan bir daha atlaman lazım.
Hayır hayır, çık çık, sen yapmasını bilmiyorsun.
Kanka kilodunu gördüm o yüzden.
Ne oluyor lan? Ah lan çıkmıştım lan. Aha çıktım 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 Emirhan Emirhan çıktım çıktım çıktım.
Bekle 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 bekle.
Çıktım çıktım çıktım. Atlıyorum atlıyorum. Oo abla fena ölmüş lan burada.
Dur dur dur. Gel.
Bu ne olmuş oğlum?
Gel gel. Sen az önce kadını kestin. Fena oldu diyorsun amına koyayım. Gel.
<laughs> Ben mi kestim onu? Hadi ya.
Gel. Öyle kaldı diye zıpla.
<laughs> Niye öyle olmuş ki? Hop.
Tövbe estağfirullah.
Hop bir etek altı diyorsun. <laughs> Bu ne? Ağaç kesiyoruz arkadaşlar. Aa, bavul var burada. Kilidi yok. Kır babacığım. Aha neredesin lan?
Onunu sikeyim. Mert bak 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 bak.
Kafasına top attım ipnenin.
Bir gelsene bir gelsene. Bir gel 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 gel.
Dur dur geliyorum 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 dur. Oo çok bavul var lan burada. Beyler şimdi milletin var ya giysisini çalarız, sıkıntı yok.
Molotov mu? Değil amına. Bir gelsene.
B.
Bak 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 bak.
Hayatta kalmak için.
İzle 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 izle.
Ha, buradan craftları görüyoruz.
İzle izle bak bekle.
E.
Gördün mü? Bir arkama geç bir.
Fiziği.
Bak şimdi.
Oo kardeşim o ne öyle ya?
Dur. Bunun olmuyor. Ters dön. Neyle olur? Dur, nerede o? Ha bak bunun olur.
Oğlum başka bir şeyden daha mı ses geliyor?
Bak izle izle.
Bana mı öyle geliyor? Dur bakayım.
İzle izle.
Geldim geldim geldim.
Ya abi bunun böyle uçması lazım. Az önce uçtu çünkü. Anladın mı? Onu diyorum.
Dur ya, etrafta çok şey var şu an. Aklım karıştı, çok şey var etrafta.
Bak bunun gibi. Gel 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 gel. Bak bununla yapacağım şimdi. İzle izle.
Bu ne? Geldim. Bir saniye.
İzle. Bak şimdi izle.
İzliyorum. Mükemmel bir atlayış.
Ben de bu oyundan koymazsam devam.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu bavul kilitli. Artık değil arkadaşlar. Giysi aldık. Envanterimizi açtık. Sırt çantası diyor. O da ilaçlar diyor. Bu ne? Kumaş var. Yarpak var arkadaşlar. Çakmağımız var. Taşımız var. Heh, giyim kıyafet. Aha. Kıyafetimi değiştirdim lan. Kanka bu arka taraflarda bir sürü bavul var bu arada ya.
Kanka nasıl kıyafetini değiştin ya? Ben böyle olmak istemiyorum ya.
Kanka envanteri aç, sağ altta lan. İlaç milaç ne bulduysan gömçür baba. Bizim hayatta kalmamız lazım. Oğlum o bir şey değil. Bir çocuk vardı ya. 31 çekiyordu en son.
O ne lan? Bir şey öldürdüm. Böcek öldü. Ne oldu?
Ne öldürdün lan orada? Aa, dal topladık. Bu ne? Bunu alamıyorum. Aa, onu sikeyim lan, kuşmuş.
Oo. Kanka arka tarafa gel, arka tarafa.
Oo kanka sen bu tarafa gel, bu tarafa.
Tenha'ya gel. Tenha'ya gel. Tenha'ya gel.
Manzaraya bak, manzara var burada.
Sikim seni gel gel.
Gel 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 gel.
Onun sikim bak yine uçtu Mert bak da anasını gördün mü?
Ya s**t et onu, gel şurada manzara var ya.
Aşağı yuvarlanıyordu.
İki manzaraya karşı cuara içecektik ya. Gel kardeşim bir cigara. Kendine gel.
Senin kasaları güzelmiş amına koyayım.
Oğlum sen hayırdır? Oo elim göt elden gitti arkadaşlar. Bir saniye.
Adeta rakibi götten
Oğlum bu ne güzel hava esiyor lan böyle bu. Hayırdır ya.
Sigma. Değil mi adeta?
Susamışız lan.
İçinde hissettin değil mi?
Oğlum susamışım.
Yo ben tutamadım kanka. Aç pislik Afrikalı piç.
Ben bir soda gömdüm baba ya. Bir kendimize gelelim yani. Yeni hayvan keşfedildi mi? Nasıl yani?
Ben şunu da sen kendini mi hayırdır?
Ha, aynada kendimi keşfettim.
Oy. Pazarda ananas aldırdım mesela. Kanka bura bavul dolu gel gel.
Baskın basanındır misali. Oo çok yaşa karşı.
Eyvallah.
Arkadaşlar bir çocuk vardı ya en son 31 çekiyordu yanımda. Nerede o ergen?
Ya bir dakika bana bir şeyler oldu. Aha bu ne lan? Balık.
Emirhan ölüyor arkadaşlar. Ve hık hık dedi gitti lavuk.
Ben gerçekten ölüyorum lan.
<clears throat> Evet. Şimdi ben bu ağacı
Oğlum ben ölüyorum harbi dur. Buradan su... Aa kanka su içecek yer buldum. Dere mere bir şey var burada.
dereden su içiliyor mu?
İçiliyor kanka da içme siktir et.
Dur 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 bir saniye.
<laughs> İç tadı kötü kanka içme.
Ben şu an kardeşim sanat icra ediyorum burada. Ağaç kesmek de bir sanattır.
Param var benim kanka.
Emirhan kafana galiba düşüyor kardeşim. Geçmiş olsun.
Ne?
<laughs>
Birader sen bunu niye kessin? Nereye taşıyacağız bunları biz?
Kanka bunu böyle sırtlayacaksın <laughs> tamam mı? Bak bak. Bunu böyle sırtlıyorsun kardeşim. G'ye basıp atabiliyor musun kanka bu arada?
Amına koyayım. Kanka fırlatma kanka.
<laughs>
<laughs> Oha sapladın amına.
Biz şimdi
G'ye basıp bırakıyorum. Al bak gel, dere var burada.
nerede lan? Neredesin? Nerede? Hani?
Ha oğlum burada işte.
Neredesin oğlum? Ha dur gördüm.
Buradayım oğlum.
Bu ne lan böyle? Bavul içine girmiş. Şunu alalım. Oo kardeşim. Mouse'u nereye tutarsak oraya gidiyor.
Nasıl da yüzüyorum.
Güzel. Bunu beğendim. Bir de bu nasıl bir yüzüş şekli amına koyayım.
Aynen birader.
Aynen birader.
Oh lan ananı sikeyim, düşüyordum.
Ne lan o? Ne oluyor lan orada?
Bir şey olmuyor, düşüyordum lan, düşüyordum. Kanka biz harita nerede ya? Haritayı bir açayım ben mi? Amına koyayım dur.
Bu arada manzara var. Manzara fena arkadaşlar. Manzara şekil.
Ya kanka sikeceğim manzaranı, aşağı inelim hadi ya.
İnelim kardeşim. Benim sensitivity'm hala yüksek bu arada ya.
Hayır aşağı mı ineceğiz ki? Aşağı mı ineceğiz? Nereye gideceğiz ki?
Aa tamam şimdi ayarladım lan, benim mouse'um sensitivity'si yüksekmiş. Oh my god. Evet arkadaşlar, şimdi bu oyunda ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim hiç.
Bugün ne yiyeceğiz?
Bugün ne yiyeceğiz? Macunu yedi, dans etti.
Kanka nereye doğru gideceğiz ya? Yarrağımı yedi istedi.
Sen ne biçim sen ne... Aa lan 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 tipe bak.
Neredesin oğlum?
Oğlum çükümü kapacak.
Lan neredesin?
Gel gel buradayım gel. Gel gel.
Tamam da nereye?
Aşağıdayım. Bu kaplumbağaya vursam şimdi şey yapıyor mu? Ölüyor mu bunu?
Ölüyordur kanka.
Bakayım. Kanka.
Ölmüyor.
Kaplumbağa biraz anasını onu tersten gördü. Sana mı vurdum lan?
Bana vurma kanka.
Bir şey olmaz gel.
Allah rızası için.
Aga biz bu oyunda ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Ben anlamadım. Çocuk nerede? Çocuğu bulun bana. Ne oluyor oğlum sana? Sakin olsana. O kanter için.
<sighs>
Abi şuranın güzel. Aa baraka buldum gel. Buradan atlasak ölüyoruz mu?
Şöyle atlarız kanka. Bak nasıl.
Helal lan sana. Oğlum bu bitkiler mitkiler toplanmıyor mu?
Şu.
Biz acaba ağır mıyız ya? Biz şu an mevzumuz ne? Sırt çantasında ne var?
Nerede kanka? Baraka her ileride.
Uçak baltası, içki, ilaçlar, soda.
Tamam.
1, 2, 3, 4 diyor. Haritamız yok galiba. Biz harita bu.
Aa tavşan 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 tavşan. Nerede o?
Oğlum baraka karşıda bir yerde işte. Ha şurada.
Aa, barakayı siktir et, tavşan buldum amına koyayım.
İşaretleyemiyoruz da arkadaşlar ya. Bunun... Ananı sikeyim tavşan. Aa çok korktum dur.
Kanka ben ne diyorum bir saatten beri sana tavşan diyorum.
Bir tane vurayım kafana. Ha 3'te direkt içiyoruz. Yeni hayvan keşfedildi. Ne oluyor lan? Lan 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 lan. Emran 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 çabuk gel yanıma.
Ne oluyor lan?
Ölüyoruz.
Amına koyduğumun çocuğu. Bu kim? Aa!
Gel buraya gel. Lan amına koyduğumun ilk insanları size. Siz hayırdır? Amına koyduğum seni he? Bana mı şekil yapıyorsun? He? Bana mı şekil? He? He? Oğlum lavuk atlıyor üstüme atlıyor. Aa tamam kanka öldü öldü. Oğlum adam bıraksana.
Hadi gidelim.
<laughs> Lan adamı bırak.
Yok kanka bu da benim.
Arkadaşlar adamın götü gözüküyor.
Al kanka bunu da al. Kanka çok ağır ya, bunu bırak amına koyayım ya.
Ya onu bırak kanka gel gel akşam oluyor bak şuraya gidelim gel.
Aha ne lan o? Bu kim lan?
Kim lan o?
Uf şu havada vurdum ya. Böyle bir şey oğlum.
Gel gel.
O tavşanı öldüreceğim.
İnşallah denizden bir şey çıkmıyordur bu arada. Ben gittikçe orası mı uzaklaşıyor ben anlayamadım tam olarak. Ya kanka bu Minecraft'ın al sana gelişmiş versiyonu işte bu değil mi bu? Ne bu?
Öyle mi kanka? Öyle mi oluyordu?
Ne bu? Ne bu abi?
Ben ne bileyim ya.
Ben yukarı doğru çıkıyorum ya, geldim buraya. Ev mev var oğlum burada. Gel gel ateş yakacağız gel. Oo.
Aha fok mu lan o? Ha, kaplumbağa.
Burada birini kaza oturtmuşlar birader.
Bu nasıl fok amına koyayım? Aha siktir et, komodo ejderi var. Dur ben bu amına koyayım.
Komodo ejderi mi? O ne be? Ne oldu lan?
Nereye kaçtı bu hemen amına?
Ha, yok. Çıplak oldum sandım bir an. Aa burada bir sürü... Oğlum biz kabilenin yerindeyiz şu an. Kabile mi lan burası?
Lan bir dakika, ejder nerede? Komodo ejderi nerede gördün mü? Aha buldum.
Bırak şimdi komodo ejderini ya bakayım buraya. Ne oluyor oğlum? Bu nasıl bir kanat çırpma sesi? Her şeyi içimde hissediyorum şu an. Aa! Şimdi arkadaşlar hayatta kalma kitabı. Ateş yakacağız.
Ben geliyorum kanka yanına.
Aa yaprak lazım bize. Yaprak lazım, yaprak yaprak.
Ben de olacaktı lan.
Ananı sikeyim. Çok iyi abi. Evet. Şimdik. Ne bu? Av barınağı. Tamam bunu geç. Küçük ev. Geçici barınak. Küçük kabin. Bahçe. Geç. Sız geç. Zırh rafımız var lan. Biz baya baya koltuk. Şömine sehpa. Bunda şey yok mu?
Gel lan bir şeyler ye, karnını doyur.
Arkadaşlar biz uyumuyor muyuz?
Kanka şuna E'ye bas bir amına koyayım ya.
Nerede ya? Kardeşim tavşan eti mi bu? Kafatasını alıp ne yapabiliriz ki? Siktir git. Havada vurdum. Ay vuramadım. Oğlum sen çakman gazını ne bitiriyorsun? Amına kodumun kör keşişi seni.
Bu kızı koşuyor ya.
Dur dur sabah olsun burada şimdi.
Kanka bizim uçağı görüyor musun orada?
Bizim uçak ya yemiş. Bizim uçak siktir et ama. Bizim uçak mı kaldı amına? Dur bak sana sekecek şimdi amına. Hay akşam olunca acaba kimler geliyor, kimler çıkıyor? Ben şu an onu tam çözemedim. Aha birileri bağırdı, duydun mu? Emirhan duyuyor musun?
Bir de bağırmıyor ya.
Ya senin kulağını s**eyim artık ya. Sigarayı park etme şeklimiz. Yine bir sigara.
Nerede oğlum, hani kimse bağırmıyor.
Az önce bağırışıyorlardı bu arka tarafta bir yerde ya. Emirhan bizi var ya s**ecekler birader ya. Sikmeseler bari. Emirhan, Emirhan.
Heh.
Gel gel şu ateş başına gel, bir şey söyleyeceğim. Senin o kel Ne oluyor lan?
<laughs>
Vallahi kel kafanın orta yerinden şimdi ayırırım seni, <laughs> görürsün ne benim amına.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Bu ateş bizim ne işimize yarıyor kardeşim? Isıtıyor mu bizi şu an?
Geceyi geçirmemize yarıyor kanka. Zebanilerle mi geçirelim gece?
Biz şimdi kazma yapınca bu taşı kırabileceğiz mi?
Minecraft mı oynuyorsun?
Yani bana Minecraft gibi geldi. Modlu Minecraft bölüm 1 arkadaşlar.
The Forest modlu. Sigaram da bitti, çok güzel.
Oğlum bak buralardan ses geliyor arkadaşlar.
Neyse ki bir paketim daha var.
Şu arka taraftan ses geliyor ya.
Yani olması lazım.
Ya şu ortamda sen şu an sigarayı mı düşünüyorsun?
Benim sigara... Benim oda şu an daha korkutucu amına koyayım.
Kanka tam olarak ne zaman sabah oluyor? Ben çözemedim yani. Işık hızında akşam oldu, sabah olmuyor ama.
Hayatta kalmanın temellerini öğren bakalım, bir öğrenelim. Ne bu? Ne diyor? Bir eşyayı craft yapmak için gerekli miktarda kaynağı toplamalısın.
<clears throat>
Ondan sonra arındamına sokmalısın gibisinden bir şeyler söylüyor.
Oo sen ne biçim konuşuyorsun ya gerizekalı.
Ateş hayatta kalma durumunda çok değerlidir.
Kamp kur.
Karanlık mağaralarda yolunu aydınlatmak için ateş ya da meşale de kullanabilir.
Jimmy'yi bul.
Tamam, böğürtleni biliyoruz zaten. Görünce anlarız amına koyayım. Zehirlisini yiyecek halimiz değil mi lan?
Bilmiyorum, biz yiyebiliriz amına koyayım şu an yani.
Temel ateş, şenlik ateşi.
Hani
Ay mı yapıyoruz? Şenlik ateşi ne amına koyayım?
bölüm 1 ve bölüm son olabilir arkadaşlar bu biraz.
Ayaklı ateş, ateş kuru, geçici barınak. 26 yaprak ve Ve bir de 14 tane de stick lazım. Stick lazım.
Ha, staminamız şurada mavi olan. Bir şey söyleyeceğim.
Bir sinyal inşa et, asla umudunu kaybetme diyor. Sos yazabiliyoruz mesela buraya, anladın mı?
Aynen SOS yazabiliyormuşuz.
Tamam, bunu siktir et şimdi.
Buradan yaprak toplayalım arkadaşlar. Yaprak de belli ki çok önemli bir şey.
Bize bir çadır lazım. Ben bir şuraya koyayım. Muhtemelen bununla uyuyoruz. Muhtemelen böyle yapıp uyuyacağız. Baltam nerede benim? Heh, komodo ejderi kaçtı ya. 7 tane de kütük lazım.
Bu 7 tane kütüğü de taşıyacağız galiba.
Ha, buradan buluruz işte.
Evet arkadaşlar, hızlı hızlı ağaç kazıyoruz. Aha, kafana düşüyor. Kafana düşüyor. Kafana düşüyor mu lan harbiden acaba?
I'm Captain Jack Sparrow brother.
Buna bir tane koydum arkadaşlar. Kaç tane aldın lan sen öyle? Adam Herkül amına koyayım. 2 tanesini sırtlanmış gidiyor amına koyayım.
Sen ne sandın beni amına koyayım? Bak şimdi izle izle. Bu ne am?
Bu ne lan? Onun dur dur, her şeye vurma dur.
Git sen başka bir tane kır. Benim kırdığımı niye kırıyorsun? Niye yavaşlatıyorsun bizi?
Daha hızlı oluyor böyle, daha hızlı oluyor. Bak.
Ben bunu kıracağım.
Hayır, ben de onu kıracağım.
Ben gidiyorum bunu kıracağım.
Ya böyle daha hızlı oluyor. Gel buraya. Kırıl artık sen de amına koyayım ya. Kardeşim diğer ağaçları getirdik mi ya? Oğlum ne oluyor lan burada? Abi oyundan çok fazla ses geliyor. Ben şu an ayıkamadım ne olduğunu. Aha bu tamam.
Tamam, bir tane daha yapmamız lazım ama.
Hadi ya.
Yani dur bekle.
Şunu bir bırak abi. Ne o, çadır mı o? O hangisi lan? Ay bir saniye ben.
Taş topla, taş taş taş.
Taş mı? Taş bende var la bir sürü.
Evet. Bu o zaman kanka.
Her şeyi koydum baba. 2 tane kütük eksik buraya. Şurada var mı lan sanki? Bir tane varmış. Aldım.
Kanka bizim bir ateş vardı sanki ya.
O ateş artık yok kardeşim ya. Geçmiş olsun.
O zaman ateş yapacağız. Ateş lazım bize çünkü.
Kanka şu yatağı yapıp bir sabah olsun mu artık? Bırak şimdi ateşi ateşi amına. Şuradan bir de yarpak toplayalım arkadaşlar.
Şuraya. Ateş lazım kanka.
Ya oğlum bak her yerden bir şey çıkıyor. Ben şu an tırsmaya başladım arkadaşlar. Oğlum o kadar güzel esiyor ki şu an oyunda hava. Nereye doğru düşüyor lan bu? Kafana düşse bir şey oluyor mu acaba? Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Korkmaya gerek yok. Ha, en fazla 2 tane taşıyoruz. Bu okey.
Hadi zıbar.
Nasıl bırakıyoruz çakmağı? Nasıl bırakıyoruz çakmak?
Şuraya bas çek kanka ya.
Vay. Hadi zıbar.
Oyunu da burada kaydet.
Oyunumuzu kaydedelim. Evet arkadaşlar. Sabah oldu. Şu taraftaki barınaklara da bir bakalım.
Ne lan? Nerede ki?
Bak gel.
Kanka açız. Şuradan bir şeyler yapalım. Dur. Yandım amına koyayım.
Tamam kardeşim.
Ya yanıyorum.
Lan ne yapıyorsun lan? Beyler adam yanıyor <laughs> amına koyayım.
Yanıyorum amına koyayım kanka.
Kanka açlıktan ölüyorum Allah aşkına.
Şu ateşte bir şey yapmamız lazım ya. Yapamıyoruz mu? Yapamıyoruz. O zaman B'ye bas. Yaprak topla, yaprak, yaprak topla, koş.
Şimdilik. Yaprak var bende bir sürü ya. Sana ne lazım?
Koy o zaman kanka, koy. Yaprak koy.
Kime koyayım kime?
Yaprağı şeye koy. Ateşe.
Koydum. Niye bir daha ateş yaptık lan biz?
Dur bekle, ben balık bulacağım şimdi.
Aa tavşan var. Sapan yapamıyoruz mu? Sapan lazım bize. Sapan sapan. Kürek mürek şekli. Sapan şekli. Adamlar oyuna kemik şamdan koymuş. Şamdan. Kanka biz sapan mapan ne zaman yapacağız ya? Bu ne oğlum?
Ayak. Kelle paça. Kelle yok ama.
Paçası mı var? <laughs>
Sadece paçası var. Göm.
Arkadaşlar sadece paça yiyoruz.
Oh mis mis. Az biraz daha ye, bir tane daha var. Aa bak bak, elime kuş kondu, bak görüyor musun?
Aa nasıl yaptın lan onu?
Bilmem.
Channel 1 hello.
Bu herhalde bizim haberleşmemiz için. Duyuyor mu?
Evet.
Duyuyor musun beni?
Normalde Discord'da olmamamız gerekiyor bu oyunda.
Evet.
Ama benim çok da sikimde değil. O yüzden oyna. <laughs> Bu ne? Ne bitkisi bu?
Susadım. Sus sus sus. O komodo ejderi. Abi bir tane vursaydım sana be.
Delileneceğim şimdi anasını satayım.
Kanka su su. Ha tamam, benim yanımda varmış lan. Bir an korktum ama. Oğlum sen kime şekil yapıyorsun abi. Ben şu diğer barınaklara bir bakmaya gidiyorum ya. Koşalım arkadaşlar şuraya doğru. Abi bu arada oyun çok güzel gözüküyor lan. Keşke daha önceden oynasaymışız bunu ha. Hop şöyle suyun dibine.
Evet kanka da.
Görüş bulanık. Aa burada tuzaklar falan aslında hazır var ha. Bu da bayağı. Onunu satayım, uçuyor her şey, bir saniye. Kanka çok fazla ses geliyor, oyunun her yerinden ses geliyor.
Börtlen var burada
Bu çadırlar açılmıyor kanka. Şehir uçuyor. Aa!
Geliyorum.
Lan ne kadar güzel. Kaçtı kanka ya. Kanka oyundaki sesler şu an o kadar garip ki kendi ayak sesim başka yerden geliyormuş gibi, birileri var gibi yok ama.
Aa haç buldum lan.
Hacı mı buldun?
Haç buldum aynen. İsa'yı buldum.
İsa Musa sen bizi kutsa diyoruz.
Ne oluyor lan?
Bu ne lan böyle?
Böyle şeyler de bulabiliyoruz.
Aa, fotoğraf buldum aga.
Götüne sok.
Hayır. Sokamam. Hayatta kalma rehberi. Timmy'nin fotoğrafı. Aga lan. Elimizde Timmy'nin fotoğrafı var arkadaşlar. Aha bak bak bak, arkanda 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 bak bak. Bunlara bak.
Gördüm gördüm.
Bunlar iyi yenir ha.
Sen oradan ben buradan devam.
Üf.
Uf, sen de mi vurdun?
Aga ama bu ne oğlum, lavuk jelibon gibi ya.
Birader ne koydum ama biliyor musun?
Onu sik.
Kanka bunun neredesin?
Kanka hayvanı kupa yaptım amına koyayım.
Kanka kafasını tutuyorum elimde. Öldürdüm. Başı. <laughs> Ya bırak ama.
<laughs>
Devam edelim biz. Oha bu sefer yakaladım bu tavşanı.
Akşam oluyor.
Oğlum 2 gram ilerleyemeden akşam mı oldu yani şimdi?
Kanka bana da çok garip geldi. Bir de normal oynuyoruz aslında lan. Bu niye böyle oldu arkadaşlar?
Bir devam edek de.
Ya ne diyor oğlum?
Bunlar yeniyor mu lan?
Bunlar ne lan böyle, sarımsak mı? Vallahi ben yedim ama.
Aa yeme yeme. Zehirli.
Keşke önceden söyleseydim. Yeni bitki ki.
Haberimiz olmadı birader, kusura bakma ya. Biz de yiyince öğrendik.
Bundan sonra olacak kardeş. Ayks.
Abi ben her şeye böyle ağzıma atarsam gebereceğim amına koyayım.
Kanka her şeyi ağzına alma yani sen de o zaman. Bu ne lan?
Bak şöyle bir hızlı meşale bakalım.
Ben neye vurdum hiç bilmiyorum ya. Oğlum çok karanlık lan. Hiçbir şey görmüyorum şu anda.
Meşale.
Acayip karanlık. Dur bakayım. Ayaklı ateş. Ayaklı ateş ne amına koyayım? Şelale ne amına koyayım?
Kanka sen yanıma gelsene, neredesin amına korkuyorum ben, gel.
Kanka budur, konuşmayı unuttum şu an. Konuşma kitapçığımı nerede? <laughs> Sen oraya nereden çıktın amına koyayım? Ben önümü görmüyorum. Kanka burada ne işin var senin amına?
Biz bu meşaleyi nasıl yapacağız ya?
Ayaklı ateş var.
Meşale lazım elimizde tutmak için de.
Meşale yok. Oyuna meşale eklemeyi unutmuş ya amına koyayım. Harbiden meşale yok lan. Timmy'yi bul diyor. Lan nereden bulayım sana Timmy'yi şimdi ya? Biz önümüzü görmüyoruz amına koyayım. Adam bana Timmy'yi bul diyor ya. Adam bana Timmy'yi bul diyor birader.
Kanka bak bir dur.
Onunu satayım, canım gitti. Gel buraya, baltayla kafana vuracağım gel. Gel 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 gel.
Hop.
Tamam vursam vururum da. Oh my god. Ne? Oha orada ne var lan kırmızı?
Nerede lan?
Kanka oyunda çok acayip şeyler var. Şu an bilmiyorum neyin ne olduğunu ya.
Hani oğlum kırmızı.
Kanka şu ileride bir yerde kırmızı bir şey hareket ediyordu.
Ya bu meşale nasıl yapılıyor amına koyayım ya?
Muhtemelen onlar gözdü. Şu an o bize kimse o arkasını döndüğü için muhtemelen
Yolunu bul.
Su altından daha fazla kalmanın yolunu bul.
Oğlum dur dur, bir şeyler var burada ya, bir şeyler var. Ya bu Timi ipnesini biz nereden bulacağız ya? Kim bilir onu nereye götürdüler şimdi. Hı? Bak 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 orada orada kırmızı kırmızı bak gidiyor, bak bak bak. Ta ileride. Gene göremedin, senin gözlerini sikeyim.
B'deyim kanka, nasıl göreyim, dur. Ben meşale arıyorum şu an. Meşale nasıl yapayım?
Yok yok meşale yok. Baktım.
Oğlum olması lazım. Nasıl yok ya?
Bildiğin yok. Yani olsa ateşte olması lazım arkadaşlar. Yok işte. Ayakta ateş var amına koyayım.
Elimizde ne tutacağız o zaman? Neyse hadi gidelim ya bari.
Elimizde çakmak tutacağız kanka.
Aa düşüyorum Mert.
Ölüyorsun galiba. Sabah oldu zaten.
Ya ölmüyorum da düşüyorum ya.
Sikeyim daha gitmeyek oraya kadar. Lan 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 burada bir şey var. Emirhan Emirhan çabuk gel. Bak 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 koşuyor koşuyor orospu çocuğu.
Aşağıdayım.
Lan biri birini kovalıyor orada.
Nasıl ya?
Lan gel gel yanıma gel gel gel. Beyler mevzu var, mevzu mevzu. Lan nereye gittiniz lan?
Dur geliyorum.
Oha bavullar var burada bir sürü. Aa bak oraya kadar gittiler. Hala birbirlerini kovalıyorlar ipneler.
Sen nereye gitmişsin birader?
Kanka mevzu derin, konu gözlerin kral. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne gördün lan?
Lan dur ben de diyorum kim kime vuruyor. Aha kanka şunları patlat acil. Aha ok buldum. Yakmadan atarsan tabi.
Lan!
Aha bak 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 gördün mü? Bak bak aşağıdalar aşağıdalar bak bak. Bak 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 neyi kovalıyorlar orada.
Gördüm gördüm.
Vur lan vur vur. Lan bana öyle hırlı mırlı konuşma. Amına onu vur ipneye vur ipneye. Oha. <coughs> Tamam oğlum adamın çükünü kopardın ya.
Arkanda lan.
Oğlum bundan kaç tane var lan burada?
Of Mert çok vuruyor lan. Ya da sen mi bana vuruyorsun amına koyayım?
Oo çok vuruyor kanka, öleceğiz öleceğiz. Gel lan buraya. Amına koyduklarım size. İpnenin kaçışa bak. Kafaya bir tane koy.
Kanka öldüm. Yardım et bana.
Kanka çok vuruyor ipne.
Ben bir ilaç yiyeyim. İlaç.
Canımı dolduruyorum şu an. Bir tane vurdum o ikisine de.
Kanka öldüm. Öldüm Mert.
Nasıl öldün lan?
Lan öleceğim yani. O kadar az canım var. Onu demeye çalışıyorum. Kanka aşağı tarafa bak. Ananı sikeyim Mert. Mert öldüm.
Lan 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 bunların karısı da var.
Mert öldüm. Beni kaldır Mert.
Öldüm mü ben?
Dur yeniden canlanıyorum.
Kanka ölüyorum kanka.
Kanka öl, ben de öldüm çünkü.
Gelin lan hepiniz. Hepinize tek atarım. Amına koyduğum delileri. Hayırdır lan?
Her şeyim orada dur.
Öldüm arkadaşlar.
Kanka öldüğümüz yere uçmamız lazım.